Olan Cenab-ı Hakk'ın sözü gibi bir sözü her bakımdan eksik olanlar nasıl getirebilirler? Zira eksik olanlar söyledikleri söze muhakkak eksikliklerini sokmak zorundalar. Söz de aynı imza gibidir. Sahibinin her bakımdan özelliklerini yansıtır. Tamam. Dolayısıyla çok konuşma derler, bütün kendini tamamen belli etmiş olursun. Ne biliyorsun, ne bilmiyorsun, eksikliklerin, zaafların. Dolayısıyla susmak bir anlamda temkinli davranmaktır. Şu halde bir sure getirecekler ve onun içerisinden kendi eksikliklerini süzecekler, alacaklar. Söz kamil olacak Allah'ın sözü gibi. Mesela örnek verelim. Diyelim ki yerden gökten konuşacaklar. Ancak yer ve gök hakkındaki bilgileri nedir onların? Sınırlı ve eksik. Dolayısıyla o söyledikleri söz, efendime söyleyeyim, ilmi sahibince okunduğunda diyecek ki ya bu yanlış söz, eksik bir söz. Şayet sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü uyduruyor olsaydı, aradan geçen 14 asır ile bugünkü bizim sahip olduğumuz o güne nazaran gelişmiş bulunan, göreceli olarak gelişmiş bulunan ilim ile onun sözünü hemen tartardık. Yerler hakkında konuşuyor, gökler hakkında konuşuyor. Ancak şu an aynı teraziyle tartıyoruz. Bakıyoruz ki o günkü bilim ile, o günkü ilim ile asla bilinmesi muhtemel olmayan şeyler söylüyor. En azından faso vermiyor. O günkü ilim anlayışı ne diyordu? Yeryüzü bir zemin, uçlarda dağlar var ve gök o dağların üstünde duruyor. Çok öteye gidersen tabağın kenarından düşer gibi boşluğa düşersin. O günkü dünya tasavvuru böyleydi. Sallallahu aleyhi ve sellem şayet Kur'an'ı uyduruyor olsaydı muhakkak bu tasavvurunu sözüne aksettirecekti yani. Oradan saklaması, gizlemesi mümkün değil. Dolayısıyla söz imza gibidir. Muhakkak kişinin, yani söyleyeninin bilgi kapasitesini yansıtır. Kaldı ki bizim bahsettiğimiz buradaki fakirlik sadece ilmi eksiklik, ilmi fakirlik değil. İnsan her bakımdan fakir, her bakımdan eksik.